İstanbul Milletvekili Sayın Turan Aydoğan. Buyurun Sayın Aydoğan.
Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Aradan yıllar geçse de kanayan yara durdurulmayınca anmadan geçmekte mümkün olmuyor. İstanbul Üniversitesi'nde katledilen yedi öğrenciyi, Halepçe'de katledilen binlerce insanı saygıyla anıyorum. Umarım bir daha olmaz. İnsansız adalet olmaz. Adaletsiz insan olur mu? Olur, olmaz olur mu? Ama olmaz olsun diyor Özdemir Asaf. Burada biraz adalet duygusunu sorgulayacağız. Şimdi daha yakın tarihte, iki gün önce bir iş adamı İstanbul'da, Tolga Özal adını da veriyorum. Sedef Kabaş'ın tutukluluğu sona erdiğinden dolayı neden tutuklu tuttunuz sorgulamasını yapacak bir tweet atıyor. Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı ifadeye çağrılıyor. Savcı tutuklanmasını istiyor. Sulh ceza yargıcı denetimli serbestlikle serbest bırakıyor. Bir gün sonra savcı yaranacak ya size, itiraz ediyor buna. O itirazın karşısında durabilecek bir yargı merci kalmadığı için Sulh Ceza Mahkemesi işinde gücünde bir iş adamını tutukluyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması kastı yok. Diyor ki ben Sedef Kabaş tutuklu kaldı da sorun çözüldü mü diye sorguladım. Tutukluyor. Adaletiniz budur sizin. Valilikler, valilikler bu tarz, bu tarz yaftalanmış, işte teröristi, şuydu, buydu, anarşisti iddiasıyla açtırmış olduğunuz davalarda yargılanan gencecik insanların çalıştığı kurumlara yazılar yazıyor. Yargılama devam ederken, anayasanın otuz sekizinci maddesindeki masumiyet karinesi varken bu insanlar gizli kaydıyla şu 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 şekilde yargılanıyor diyor. Yani iş yerine dolaylı bir talimat veriyorsunuz. İnsanlar işinden oluyor. O insanlar beraat ettiğinde vicdanınız rahat olacak mı? Bu nasıl uygulamadır? Hukuk devletinde masumiyet karinesi varken bu uygulamayı içinize nasıl sindiriyorsunuz? K H K'lı ailelerden yüze yakın insan intihar etti. Gencecik bir çocuk on altı yaşında Diyarbakır'da babası K H K'lı diye dayanamadı, hayatına son verdi. Bir polis memuru arkada bir not bıraktı. Fındık bahçesinde, Ordu'da ben vatan haini değilim dedi, yaşamına son verdi. Buradan o vatandaşlarımıza sesleniyorum. Ne olursunuz sakın ha yaşamınıza son vermeyin. Bu karanlık günler geçecek. Beraat edenler, takipsizlik kararı alanlar, hakkında hiçbir yargılama başlatılmadan idari işlemlerle işine son verilenleri iktidarımızın ilk günlerinde işlerine iade edeceğiz. Bu zaman yakındır. Ne olursunuz tahammüllü olun.
Yine hakkını arayan, barınamıyoruz diyen, ayda altmış dolar bile etmeyen burs verdiğiniz, kredi verdiğiniz çocuklar var, üniversite öğrencileri. Ayda sekiz yüz elli lira kredi ve burs veriyorsunuz. sekiz yüz elli lira. Şu anda elli yedi dolar civarında bir para. Bu çocuklar barınamıyoruz, geçinemiyoruz dediler. Bu anayasanın otuz dördüncü maddesindeki toplantı, gösteri, yürüyüşleri hakkını kullandılar. Yine bu anayasadaki düşünce özgürlüğü haklarını kullandılar. Ankara'ya girerken onların babalarından aldığınız vergilerle, emniyete tahsis ettiğiniz coplarla copladınız onları. Kelepçelediniz onları. Yine onların babalarından aldığınız vergilerden vereceğiniz bursu ve krediyi çok gördünüz. Ankara Valiliği kanalıyla kredi yurtlara bir yazı yazarak çocukların burslarını kestirdiniz. Bu şekilde Boğaziçi'leri de kestirmiştiniz hatırlarsanız. Biz buradan çıktık kendimiz vereceğiz demiştik. O çocuklar dava açtılar. Bakın burada çil çil kararlar var. Çocuklar hakkı, masumiyet karinesi var. Haklarında yargı kararı yok. Haklarını aradılar dediler mahkemeler. Çil çil, gerçi çil çil deyince siz dolar mark para anlarsınız ama çil çil kararlar var. Ona rağmen bu hukuksuzluklara devam ediyorsunuz. Buna son vereceğiz. Buna Millet İttifakı olarak, halk iktidarı olarak son vereceğiz. Bizim iktidarımızda bu gençlerin kapısına kimse dayanıp verdiği kredileri bu şekilde ellerinden alamayacak. O çocuklardan faiz diye aldığınız, bakın burada parayı da geri istiyorsunuz bu çocuklardan. Hem kesiyorsunuz hem geri istiyorsunuz. Faiz diye aldığınız paraları onlara iade edeceğiz. Yüzünüz kızaracak. Bir kuruş faiz almayacağız. İşe başlayacaklar, sigortalı girişleri yapıldıktan sonra uygun taksitlerle ana para şeklinde borçlarını ödeyecekler. Onlara gençlik politikaları uygulayacağız. İstihdam alanları yaratacağız. Ücretli staj alanları yaratacağız. Eğitim alırken ücretlerini alacaklar. Aile destekleri sigortaları kapsamında de
Tamamlayalım lütfen.
on dokuz Mayıs'ta ve yirmi dokuz Ekim'de gençlik bursu alacaklar. Oturduğunuz yerden seyredeceksiniz. Çünkü o çocuklar, bugün bursunu kestiğiniz çocuklar çok yakın tarihte bu ülkeyi yönetecekler. Bürokratı olacaklar, yöneticisi olacaklar. Efendime söyleyeyim, sizlerin yerlerine oturacaklar. Biz onurla seyredeceğiz. Siz nasıl seyredersiniz bilmiyorum. Size Aşık İhsani'nin bir şiiriyle sesleniyorum. Dedim düzen, dedi onlara göre. Dedim kötü mü ki? Dedi bin kere. Dedim hak adalet, tu dedi yere. Arkasından baltasını biledi. Herkesi sandıkta kendinize balta biletir hale geldiniz. Kurtulmak için de seçim yasasında tezgahlar tezgahlıyorsunuz. Hangi yasayı getirirseniz getirin. Sandığı isterseniz yedi başlı ejderhanın ağzının içine sokun. Oradan, o sandıktan sizi davulla